Panda Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz.
Ben Mehmet.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekiyoruz. Gene şeydeyiz ama bugün bir konuğumuz var. Abdullah gel.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Abdullah da var. Bugün Roblox'ta bu oyunun videosunu çekiyoruz. Oyunun adı neydi lan? Oyunun adını unuttum.
Blast Off Simulator 1 2 3. 3.
Bak Memo'nun roketi bu. Benim rokete gel.
Memo'nun roketi bu.
Ne dalga geçiyorsun lan amına koyayım?
<laughs>
Oğlum neredesin? Ha bak, gel gel gel.
Arkadaşlar bu arada
Benim roket gel.
Abdullah'ın kanalıyla Mehmet'in kanalının linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan gidip onların da kanalına abone olabilirsiniz.
Bu şekilde. Bak. Sonuncu roket. Lan fırlatma fırlatma.
<laughs> Fırlatılmıyor ki zaten.
Arkadaşlar ben bunların hepsinden de YouTube'da daha iyiyim bu arada.
O 22 bin görüntülenme.
Neyse ama siz geliyor roket dolduruyor.
Ama arkadaşlar o ne yapalım, o önden başlamış. Ne yapabiliriz biz?
Ben önden başladım arkadaşlar, o yüzden.
Selamun aleyküm.
O yüzden daha fazla izlenmesi var.
Kanka oyuncu sahibini koltuğundan kaldıra bassana.
Ne?
Kanka oyuncu sahibini koltuğundan kaldıra bas bir.
Ne alakalı?
Bastım.
Oğlum
Kanka sol bak, sol taraf var ya.
Hangi sol taraf?
Sol taraf var. Sol şeyler var ya işte. Sol taraf.
Yok. He.
Sol. Ha. Kanka orada işte mavi yerler var ya, mavi tuşlar.
Şöyle mavi hangi yerler oğlum?
Koltuğa.
Siz neredesiniz? Bana bir göstersenize.
Kimse binemesin aga.
gel gel. Gel.
He. Beni götürsene bir oraya.
Bu merdivenlerden tırmanacaksın gel.
Tamam aga bir dakika.
Bekle, tırmanmaya çalış.
Benim oyun
Benim
Benim tırmanma çabaları. Geliyorum. Yürü. Bas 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 bas.
Hayır ya.
Buradan sonra bu şekilde gel buradan çık.
Bir dakika.
Arkadaşlar. Şu an onlar YouTube'da ben de önde olabilir ama ben de Roblox'ta onlardan öndeyim.
Buradan bayağı bir çıkıyor. Sonra da burada bak.
Nasıl diye sorarsanız arkadaşlar. Lan benim
Bir insene. İnsene bir koltuktan.
Oğlum.
onlardan daha fazla Robux'um var. Yani benim 250 Robux'um var.
Ya bir oğlum.
O yüzden onlar Roblox'ta benden aşağıdalar.
Ama ben hepinizden yine Roblox'ta öndeyim.
Ama Blast Off Simulator'da değil.
Yo. Ne alaka?
<laughs>
Şimdi ne yapabilirim? <laughs>
Dayıcım ben çıkamıyorum. Oğlum ne oldu?
Oldu lan.
Aa, Poyraz gitti.
Ne oldu? Ben gitmedim.
Ben Poyraz'a
Dayıcım beni attınız.
<laughs>
Kanka seni arazini
Bye.
Oğlum beni alsanıza.
Kanka seni almadığını biliyor ama bilmediği bir şey var.
Bye. Bye.
4, 3, 2,
Hatta dur.
Kanka.
Bye bye yapayım.
Oğlum benim girişime bir izin versene Abdü.
Bye bye.
Kanka merak etme, bilmediği bir şey var. Koltuğunu aldım ben.
Atlayayım.
Tamam kaçır onu, kaçır.
Yuu, yine de gelirim ki.
Nasıl geleceksin yor?
Bu basit.
Lan beni unuttunuz burada oğlum, beni alın.
Kanka Abdü bizi kıskandığı için oyundan çıktı. Kanka gel benim rokete gelelim.
Oğlum ne kıskanması, atmak için yaptım. <laughs>
Çok da sikimde senin roketin amına koyayım.
<laughs> Şey Mehmet 1 Abdü 0.
Kanka gel benim. Kanka.
Neredesin oğlum sen? Mehmet 1 Abdü 0.
Aga roket yerinde. Yakıt yerindeyim.
Mehmet 1 Abdü 0. Mehmet 1 Abdü 0.
4, 3, 2, 1.
Destan.
Makas yok ki.
Evet arkadaşlar, Abdü bizi kıskandığı için bizi oyundan çıktı.
Çarpma lan.
Bağırma bağırma.
Kes lan.
Bağırma. Böyle yapacaksan gelmeseydin diyeyim daha.
Abdü bizi kıskandığı için oyundan çıktı.
Bak gene bak.
Sus.
Sonra neden küstün diyorsun lan?
La bir sus.
Kardeşim senin kaç Robux'un var oyunda? Benim 250 Robux'um var.
Ne yapayım?
Ve 250 Robux'um var. Bu çocuk da senden YouTube'dan iyi. Ben YouTube'dan düşük olabilirim ama 250 de Robux'um var. Mesela Mehmet de senden YouTube'da önde.
Her şey para değil lan. Her şey para değil.
Her şey para. Para olmasa hiçbir şey olmaz ki.
Para olmasa hiçbir şey alamazsın oğlum. Cebinde bir kuruş olmasa bir tane krakere bile paran yetmez lan. Sakız bile alamazsın. Oğlum bir liraya tuvalete bile giremiyorsun lan.
Tuvaletler bile 10 lira oldu amına koyayım.
Yok lan, tuvaletler 2 lira oldu.
<laughs> Harbi lan.
Girilmiyor artık tuvalet.
2 lira mı?
2 lira oldu. Girilmiyor artık. 1 lirayla da girilmiyor.
Yok kanka bizim
Arkadaşlar.
kanka Ankara'da AŞTİ'deki tuvaletler 10 TL oldu galiba.
Bir dakika. Arkadaşlar şu Hero Papi Show'u görüyorsunuz değil mi? Hero Papi Show. Bu Roblox hesabını banlar mısınız? Bakın adını gösteriyorum. Hero Papi SOW. Bu hesabı banlayın.
Kanka sen onu CapCut'tan editleyerek ya şey yaparsın.
Tamam dayı, ben orada CapCut'a yazı koyarım, bakayım bir. Hatta dur şuradan bakayım gerçek adı neymiş. Hero Papi Show işte başka.
Harry Poppy Show.
Gerçek adı o işte.
Kanka gerçek adı yok ki, Harry Poppy Show sadece.
Bir de diğer Roblox şeyinin adı neydi la? Onu da söyle de.
Ne yapıyorsun? Kanka seni banlıyor, oyundan çık, oyundan çık.
Çıktım ki.
Çıktı oyundan. Hiçbir şey yapamazsın artık, oyundan çıktı.
Kıskandığı için çıkmıştır.
Yo, ne alaka? Sen banlıyorsun.
Ya siz bize, sen bize derken iyiydin.
Dayı. Ondan fazla Bak.
Vallahi bizim umurumuzda değil. Umurumuzda değil bizim.
Abi. 170 Robux'um var diye beni kıskanıp oyundan banlamaya çalıştı beni.
Lan kes lan.
Arkadaşlar görüntüler ortada. Videodasın.
Mehmet 2 Abdü 0 kanka.
<laughs>
<laughs> Gülüşünü tutayım.
Kanka videoyu şey diye paylaşacağım.
Mal Poyraz.
Yok Mehmet, Abdü ve pardon yok lan. Ben Abdü ve Mehmet'le Roblox oynadık. Abdü'nün kıskançlığı parantez içine alacağım şöyle. Parantez Abdü'nün kıskançlığı böyle.
Ben Checkbot'tan editlerken de kıskandığı yerleri yazarsın.
Tamam, oraya parantez içinde alt yazıya kıskandı yazarım böyle.
Oğlum sonra neden küstün diyorsun? Kes lan.
Öylesin ama ne yapayım?
Kanka ben size... Hey, şöyle bir şey yapalım. Ben size geleyim öyle editleyeyim. Editleyelim.
Kanka zaten sen bize gelince editleyeceğim ya videoyu. Sen gelmeden paylaşır mıyım lan ama?
Ben seni işte kanka videoda ne kadar güzel izlenirsin diye falan öyle.
Kanka. Bu arada Abdü senin şu sahte Maniacs videosu var ya, onu da YouTube kanalında ifşalayacağım dayı.
Her şey
Ne yapayım?
Herkes senin videolarının nasıl yalan olduğunu görecek.
Ama senin çok abone. Kim izleyecek lan senin videonu?
izliyor.
Arkadaşlar Abdü'nün karakterine bakın. Abdü'nün karakteri kız. <laughs> Abdü'nün karakter kız arkadaşlar. Bir de benim karakterime bakın.
Şimdi
Yani. Bir de Mehmet'in karakterine bakın. Mehmet'in karakteriyle benim karakterim şahsen çok güzel.
lan kes lan. Lan kes diyorum ben onu. Kes lan. Sıçarım ben lan. Kes. Sıçarım vallahi sıçarım ben.
Nasıl tutacaksın oğlum? Tablettesin amına koyayım.
Kardeşim o zaman hesabını da kız yapmasaydın arkadaşlar. Anime gerçek hayatta anime kızı yakaladık.
İster kız yaparım ister erkek yaparım.
Abdullah.
Sana mı kalmış? Sana mı kalmış? İstediğimi yaparım. Sana ne?
Abdü gay.
Sil.
Kanka onun başka bildiği laf yok.
Hayırdır? Kime kızıyorsun? Şuna mı? Bak bana bir. Şş, söyle bakayım kime?
Ha boş. Ha sen boş.
Gel bakayım.
Şaka yapıyoruz, şakadan da anlamıyor. Bağırıyor ya.
Şaka kaldıramıyor kanka demek.
Şakadan da anlamıyor.
Şaka kaldıramıyor ki. Şaka kaldırsa zaten çok güzel oynayacağız biz onunla. Şaka kaldıramıyor.
O para şakasını yaptığımızda da kaldıramadı.
Yani dostum. Demek ki neymiş? Abdü.
Abdü'yü bir daha videolarımıza çağırmayalım bence ya. Bir daha çağırmayalım.
Harbi ya. Abdü gitsin öyle video çekek. Kanka sen yarın bize geleceksin ya.
Ha.
Seninle de video çekek yarın, tamam mı?
Ha. Çünkü annem izin vermeyebilir.
Hatta tamam yarın ama onun unutmasını bekle böyle öyle işte, tamam mı?
Ne oldu, ne diyorlar? Aga ne oldu, ne diyorlar Abdü? Abdü ne oldu, ne diyor?
Tamam.
Ne olmuş?
Da şaka kaldırsa zaten seninle çok güzel oynayacağız.
Ne olmuş oğlum söyle. Oğlum ne oldu, ne oldu? Hayır ne oldu? Bir söyle.
Söylemek
Niye söylemiyorsun?
istiyorum.
Da şaka kaldırsa zaten şaka kaldırsa çok güzel oynayacağız Abdü'yle de şaka kaldırmıyor.
Şimdi her şeyi canı istiyor. Ben...
Ben mesela şakayı kaldıran bir insanım yani.
Oğlum valla. Biraz gerçekten doğru söylüyor Abdü bak şaka kaldıramıyorum bak. Para şakasını çektiğimizde de hemen sinirlendim. Yani ben olsam o iyiymiş kanka yazardım.
Bok şakası, bok şaka, bok şaka.
Evet o şakaydı. Bayağı kaldıramıyor ki oğlum.
Kanka o şakanın telefonda görüntüleri vardı da telefona format attım.
Her boku kadar şaka şaka söylemişsin bana ya.
Sen de bize bir sürü şaka yapıyorsun. Ben bir şey diyor mu? Ağzımı açıp tek kelime ediyor mu?
Kanka o şakayı zaten telefonda görüntüler vardı da ben telefona format attım şu an. O yüzden görüntüler yok.
Kanka zaten mesaj atmıştık ondan da bir şaka yaptık. Sana çok özür dileriz demiştik.
Gel hadi özür dileyim, özür dileyim, özür dilerim. Özür dilerim. Bak önündeyim, özür dilerim. Kusura bakma. Arkadaşlar bundan sonra Abdü'yü şaka çekmiyoruz. Tamam mı? Abdü'yü şaka çekmeyelim abi. Kendi aramızda.
Çünkü kaldıram.
Bak şaka kaldırsa Abdü'yle cidden çok güzel videolar çekeceğiz. Ama hani
Ben mesela bir sürü şaka kaldırıyorum. Sen benim anama babama küfür ettin, ben onu da kaldırdım.
mesela Mehmet bana şaka yapmıştı. Ben Mehmet'i kapının arkasında sıkıştırdım. Çocuk gene bir şey demedi.
Sadece biraz <laughs> güldüm.
Evet yani sonra da kışkırtma olduğunu açıklayınca 2 saniye içinde el sıkıştık, barıştık. O kadar basit. Biri sana şaka yapıyorsa hoş.
Kanka sen hatta bize gelmiştin ya böyle kavga etmiştik.
Ben Memo ile bir değilim.
Ne alaka lan?
Memo'yla karakterde değilim. Memo ne yaparsa onu yapmam yani.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa sizi Mehmet hidrolik preste yok. Kanala abone olup like atın yoksa Mehmet sizi hidrolik prese dönüşüp presler. Değil mi?
<laughs> Yuvarlasını satayım.
Değil mi? Preslersin değil mi?
Yok kanka preslemem, arabanın altında şaka yaptım arkadaşlar.
Yoksa sizi Mehmet presler. Bu arada arkadaşlar 41 mi 42 mi video ya? Kanka bence haksızlık ya. Bir tane videosu olan çocuğa 1 milyon abone geliyor. 42 videom var. Hala 16 abonedeyiz ya. Arkadaşlar kırmızı tuşa bir basıp
Ya benim 100 video. Kanka benim 100 videom var, 62 aboneyim anasını satayım. Ne anlatıyorsunuz?
Arkadaşlar kırmızı tuşa basıp artık bir kabilemize katılır mısınız rica etsem?
Arkadaşlar YouTube'a daha yeni gelmiş adamlar var. Çocuk daha 2 tane short atıyor.
Arkadaşlar bu çocuk yalancı. Buna katılmayın.
Ne alaka oğlum, biz doğruları söylüyoruz. Sen ne karışıyorsun hemen, Allah Allah.
Kardeşim bak.
Abone olmayın.
Adam bir tane video çekmiş. Elektronik sigarayı tek çekimde yakan Barış diye. 1 milyon abonesi var. Anlamıyorum ya.
Lütfen arkadaşlar o tatlı olan kırmızı abone tuşuna sadece dokunun, tamam mı? Dokunun, bizim için yeter. Bildirimleri falan siktir edin. Like de atmayın, sadece ona basın, tamam mı?
Telif yiyeceğiz oğlum.
Tek isteğimiz bu, sadece ona basın.
Basmayın.
Ne diyorsun oğlum? Seni de öneriyoruz burada.
Arkadaşlar bak. Abdü benim kanalımı linçletmeye çalışıyor şu an.
Seni de öneriyor.
Benim kanalımın değerinin düşmesini çalışıyor.
Arkadaşlar biz ne dedik? Abdü'nün kanalına, benim kanalıma, bir de Memo'nun kanalına abone olmayı unutmayın dedik. Basmayın diyor şimdi de. Tamam arkadaşlar, hiçbirinin kanalına abone olmayın. Abdü'nün de olmayın, benim de olmayın, Poyraz'ın da olmayın.
Kardeşim Mehmet'le benim, Mehmet'in de aşağı linkini koyacağım. Mehmet'le benim kanalıma abone olun da Abdü boş ver.
Kimsenin kanalını istemiyor.
Hem şaka kaldırmıyor. Biz onun kanalının linkini vermemize rağmen o da abone olmayın diyor. O zaman ben senin kanalını niye vereyim kardeşim? Ay yakıt yok. Yo var.
Aga ben dalmışım, tamam mı? Bir sürü yakıt topladım amına.
Yo şey.
10, 9, 8, 7, 6,
Topladığım yakıtı şeye aktarmamışım. Onu diyorum.
Hayır kanka ben de onu demiyorum aga.
5,
Ben coşmuşum.
3, 2, 1.
Kaç kere yakıt toplamışım onu da bilmiyorum anasını. Unuttum la. Bayağı bir topladım.
Ama oyun harbi sarıyor bu arada, biliyor musunuz?
Ha.
Arkadaşlar hani şu Emirhan Kuru'nun ikinci kanalı var ya, şey yapacağız kanalı.
He biliyorum, aboneyim ben ona.
He. Arkadaşlar abimizin hiç videosu yoktu. Kanalı yeni açtı. Sıfır videosu varken 300 abonesi vardı anasını satayım. Hiçbir video paylaşmayan ünlü bir tane adama abone oldunuz. Ama ve lakin bizim o kadar 100, benim 100 tane videom var. Poyraz'ın 42 var. Bizim benim 62, Poyraz'ın ise 14 arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar size yalvarırım. O sadece kırmızı tuşa basın. Like'ı bana siktir edin. Boş verin like'ı.
Sadece o tatlı tuşa basıp aramıza katılın.
Biz abone
Arkadaşlar bu arada abone olanların yeni telefonu ve yeni tableti olsun. Amin.
Hiç kimse amin demesin.
Bak benim kanalımı linçletmeye çalışıyor.
Amin.
Bakın. Arkadaşlar ya. Benim kanalımı linçletmeye çalışıyor. Sırf Roblox'ta ondan daha fazla param var diye şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ses
Makas yok yaptı.
Abi haklıyım.
Aha, sana geçten aboneden çıktım.
Aa, kanka senin kanalından aboneden çıkmış. Çok da sikimizden amına koyayım.
E oğlum bana ne, zaten beni destekleyen arkamda kaç kişi var yani. Videolarımı beğenen, izleyen. Senin bir videon şey 2000 izlendiyse benim de bir videom 1000 izlendi ya da bir videom mesela 300-400 izleniyor bazı videolarım.
Poyraz'ın mesela normal shorts olmayan bir tane videosu. Mesela keyif işi videosu bayağı bir izlendi. 1000 izlenme falan aldı. İşte ondan sonra falan filan bayağı izlenme oldu.
Kanka bu arada benim toplam izlemelerimi toplayınca 2000 izlenme oluyor. Yükseliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun. Videoları da izlemeyi unutmayın bu arada son.
Arkadaşlar benim de 28.000 oluyor.
Arkadaşlar kanala abone olup like atıp aşağıda yorum yapın ki videolar YouTube'dan daha fazla para kazanıp kendimi geliştireyim ve size daha iyi videolar çıkarayım.
2 dakikaya geliyor.
Abone olun o yüzden.
Tamam. Anne ya. Tamam bir dakika tuvalete gireceğim. Tamam tuvalete gireceğim.
Abone olanların yeni telefonu ve yeni tableti ve yeni bilgisayar olsun.
Poyraz.
Amin.
Poyraz. Poyraz. Kanka 2 dakika sessiz olsana.
Ha, ne oldu?
Kanka Abdü senin kanalını araştırıp araştırıp duruyor. Seni bildirip acaba aboneni ve videolarını mı sildirecek? Ne yapacak oğlum? Seni bildirmeye çalışıyor.
Kanka beni hiçbir şekilde
Kanalını sildirmeye çalışıyor.
ben bir tane short videosu atacağım, bekle. Short videosu atacağım. Sessiz ol, short videosu atacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ekrana da o AK'nin şeyini koyarım. Bir tane short videosu çekelim, ne olur ne olmaz. Yoksa bunların kanalı banlanacak.
Tamam.
Sessiz ol, tamam mı?
Tamam. Kanka şöyle desene bak. Şöyle de arkadaşlar, ekranda çıkan bu kanal benim videolarımı beni bildirmeye çalışıyor.
Git.
Kanalımı sildirmeye çalışıyor. Arkadaşlar işte sonra gerisini sen ekle, tamam mı? Bu kanal beni bildirip videolarımı silmeye, abonemi sıfırlamaya çalışıyor de.
Tamam. Ses ol, ses ol.
Gerisini sen hallet.
Tamam, bekle. Bekle. Normal kameradan çekeyim de öyle editleyeyim. Yoksa YouTube'dan editlenmiyor. Arkadaşlar başladım mı? Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz şu kanal, şu an şu kanal benim videolarımı linçleyip beni banlatmaya çalışıyor ve abonemi düşürmeye çalışıyor. Öyle bir şey yapmasına izin vermeyin arkadaşlar. Abonelikten de falan çıkmayın. Linçletirse videolarımı abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Bilin ki o kanal. Yani benim abonemi sırf düşürmeye çalışıyor. Sırf kanal muhabbeti yaptık diye ve Roblox'un muhabbetini yaptık diye şu anda videodayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani sırf onun muhabbetini yaptık diye benim kanalıma banlatmaya çalışıyor arkadaşlar. İzin vermeyin sakın. Abonelikten de çıkmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Ben bu videoyu editleyeceğim, tamam mı?
Kanka şimdi ben Abdü'nün yanına gidiyorum. Editledikten sonra tamam artık oyuna devam de. Tamam mı?
Editledikten sonra ben tamam artık oyuna devam edeceğim.
Evet, Abdü'nün yanına gidiyorum.
Tamam.
Dur rolümü de yapayım. Rol yapayım dur.
Tamam.
Rol yapıyorum.
Ben de rol yapacağım kanka. Video çekiyormuş gibi yapacağım. Tamam mı? 3, 2, 1.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atın dostlarım.
Biz de arkadaşlar. Her zaman sizi çok seviyoruz.
Evet bu arada arkadaşlar
Sizi
benim YouTube'da iki tane değerli şeyim var. Bir takipçilerim, iki Mertcan Bahar videoları.
Mertcan Bahar videosu.
Arkadaşlar şu an Alo niye çıktın oğlum az önce?
Ya çıkmadım bak, benim internet gitti tamam mı? Sonradan geri geldi. Ve kanka benim şu anda şarjım bitti. Tamam mı? Benim şu anda internet tekrar geldi. Ve kanka şarjım şu anda 1001, tamam mı? Ben 2 dakika şarjı takıp sonra geri gelirim.
Şarjda oynanmıyor mu kanka?
Yok kanka vallahi babam izin vermiyor kanka. 400 TL'ye aldım orijinal kanka. Vallahi şarjda oynayamam.
Tamam oğlum o kadar eminim. Hadi görüşürüz kanka. Ben videoyu da bitireyim öyle çık bari.
Görüşürüz. Tamam.
Neyse arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar olsun. Elimizden geldiği kadar güzel video çıkartmaya çalıştık ve uzun video çıkartmaya çalıştık. Mehmet bir de sen kapanışını yap.
Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve o zaman bye bye amigos.